O bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana Almanya'da yaşıyordu. Ayağının kesileceğini öğrendi ve Türkiye'ye döndü. beş yıl boyunca şeker hastalığı nedeniyle Almanya'nın Kempten şehrinde bir hastanede tedavi gördü. altmış sekiz yaşındaki Sadiye Orcan'a ayağının kesilmesinden başka çare kalmadığı söylendi.
Doktor hazırlamış kağıtlar, nasıl hazırlıyor? Çıktık. Oğlum dedim, e, oğlum var yanında tercüman olarak. Oğlum dedim ne bu, ne hayrola? Ana can kurtaran geldi, ayağını kesecekler dedi.
Sadiye Orcan şansını Türkiye'de denemek istedi.
Sen deli misin oğlum dedim ben. Bir durun dedim yani, ben gideyim Türkiye'ye gidip geleyim dedim. Şükür geldim, iyi ki gelmişim yani. Gitme dediler, orası deneme dedi, senin bur orada da keserler ayağını. E, son durağım dedim orası, keserlerse kessinler dedim.
Orcan'ın enfeksiyon nedeniyle kesilmesi kararlaştırılan ayağı Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde dört buçuk ay gördüğü tedavi sonrası kurtuldu.
Ortopedi ilk önce o, o infekte bölgeyi cerrahi olarak temizliyor. Ee, sonra biz antibiyotik tedavisiyle infeksiyonu belirli bir aşamaya getirip sınırlıyoruz ee, ve ardından da bu tedavi uyguluyoruz.
Yardımcı doçent doktor Bülent Ertuğrul, Küba'da üretilen bir ilacın Türkiye'de ilk kez Orcan'ın tedavisinde kullanıldığını, on üç hastanın ayağının da kesilmekten kurtarıldığını söyledi.
on dört hastanın da e, biri dışında hemen hepsi e, dış merkezlerde, başka merkezlerde ayaklarının kesilmesi önerilen hastalardı. Onlar şu anda e, ayaklarının üzerine basarak yürüyorlar.
Sadiye Orcan sağlığına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Çok şükür Allah'a, çok rahatım, çok huzurluyum. Ama o aklıma geldim böyle ayağımı bazen bakıyorum ki böyle tüylerim ürperiyor.